Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah ve Berekatüh. Evet arkadaşlar, Kabe'de yağan yoğun yağmur ve hacıların zor anları, tavaf esnasında yaşanan bazı güzellikler, bunlardan konuşacağız ve görüntüleri izleyerek konuşacağız arkadaşlar. Şimdi hem görüntüleri izleyelim hem de konuşmamıza kaldığımız yerden devam edelim. Videoya geçmeden önce videoyu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı ve yorum kısmına da bu konuyla ilgili sizlerden güzel yorumlar bekliyorum inşallah. Kabe'de bu yağan rahmet bakın nasıl güzellikleri ortaya çıkarmış. Hep birlikte izleyelim. Evet, görüyorsunuz arkadaşlar. Kabe'de olağanüstü bir yağmur var. Muhteşem bir yağmur diyebiliriz buna. Şu an şemsiyenin altından çekilmiş bir görüntü. Orada olanlardan biri bu görüntüyü çekmiş ve muhteşem bir yağmur var. Kabe böyle yağmurları çok uzun yıllardan beri görmüyordu. Hatta biz Ekim ayında gittiğimizde hiç ama hiç yağmur yağmadı. Yani bir gün olsa da yağmaz mı ya dedim hatta böyle, ama hiç yağmamıştı. Biz Umre'den döndükten sonra yağmurlar hala aynı şekilde her gün ama her gün yağmur yağıyor neredeyse. Bir başladı arkadaşlar. Tabi ani hava değişimleri yaşanıyor. Bir güneş açıyor, bir yağmur yağıyor, bir hava soğuyor, bir hava tekrar ısınıyor. Evet, görüyorsunuz Kabe'de hacılar şu an tavaf yapıyorlar. Gök gürültüsü ve sağanak yağmur eşliğinde böyle bir görüntü var. Evet, burada da inanılmaz bir yağmur var ve adamın birisi oturmuş Altınoluk'tan akan yağmuru seyrediyor. Altınoluk arkadaşlar Osmanlı döneminde yapılmış ve yönü Türkiye'ye doğru dönük ve Kabe'nin üzerindeki bu rahmet Türkiye'ye aksın düşüncesiyle bizim ecdadımız böyle bir şey yapmışlar. Allah onlardan razı olsun. Bakın Altınoluk'un bu sırrı da bizim ülkemiz için büyük bir bereket, bizim ülkemize akan bir bereket. Evet, yine Mescid-i Haram, Kabe'nin dış kısmında yaşanan yağmur ve mermerlerin üzeri yağmurdan artık su olmuş, her yer ıslanmış, yoğun bir yağmur çünkü ve sürekli yağan bir yağmur. Evet, şimdi Kur'an-ı Kerim'i bir dinleyelim. Evet, yine Altınoluk'tan akan su Türkiye'ye rahmet olsun inşallah.
سبحان الذي يسبح الرعد بحمده والملائكة من خيفته مطرنا بفضل الله ورحمته.
سبحان الذي يسبح الرعد بحمده والملائكة من خيفته مطرنا بفضل الله.